Arkadaşlar merhaba. Bu haftaki dersimize hoş geldiniz. Bu haftaki şarkımız Gökhan Türkmen'den Susma. Atakan Çelik de yorumladı. Güzel yorumlamış. Aynı. Orijinal akorlarından çalacağız. Bu şarkıda arpej var ama arpeji garip biraz. Yani şarkı söylerken zorlayabiliyor. O yüzden o kısımda ya ritim ya da tuş yaptıracağım size ilk başında. Hemen önce akorları tanıyalım arkadaşlar. Si minör. Hemen üstte görüyorsunuz basılış şeklini. Do majör, La minör, Do majör, Si minör. Zaten farklı bir akor yok. Hep aynı akorlar gidiyor burada. Şimdi ilk baş hemen dur. Önce bir ritme bakalım. İn, çık, kes, çık. Anladım gidiyorsun daha öncekiler gibi. Yani in, çık, in, biraz boşluk, çık, kes, çık, in, çık. Şu yani. Şimdi anladı. Önce tuş yaparak deneyelim. Anladım gidiyorsun daha öncekiler gibi. Hiç olmazsa son bir defa öp. Bu kadar zor mu seni sevdiğim bir zamanlar demek? Öyle zor ki yeniden sevmek. Bu şekilde akorları yazdığım yerlere sadece akoru basıp böyle bir iniş yapacaksınız. Bu kısmı böyle yapabilirsiniz ya da şimdi öğreteceğim direkt ritimle de girebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle yani. Anladım gidiyorsun daha öncekiler gibi. Hiç olmazsa son bir defa öp. Bu kadar zor mu seni sevdim bir zamanlar demek? Öyle zor ki yeniden sevmek. Tabi burada ritim önemli. Bakın. Anladım gidiyorsun daha yaptık. İki ritim bitti. Öncekilere girerken do majör. Öncekiler gibi yine iki ritim. Şimdi la minör. Hiç olmazsa son bir defa öp. Bir kere la minör, bir kere do majör. Hiç olmazsa son bir defa öp. Burada iki kere Atıyoruz. Bu kadar zor mu seni sev. İki kere attık. Dim bir zam. Do majöre geçtik. İki kere attık. Dim bir zamanlar demek. La minör. Öyle zor ki yeniden sevmek. Ve iki kere si minör. Şimdi geldik diğer kısma. Yalnızlık eski bir ezber, ayrılık alışkanlık. Bakın ilk iki satırda iki kere attık. Yani si minörde iki kere. Yalnızlık eski bir ezber. Hemen do majör. Ayrılık alışkanlık. Sensizlik bana dost bana eş. Bunlar da ikişer kere. Burada sensizlik bana dost bana eş eş. İki kere attık. Bu kadar mağrur olma. Yine iki kere. İnan sen olmasan bile hayat devam eder. Burada la minörde hayat, la minörde bir kere, devam eder de bir kere. Yani do majörde ve la minörde birer kere. Hayat devam eder, doğar güneş. Bir, bu da iki. Şimdi nakarata giriyoruz. Susma iki. İki kere atıyoruz yani si minörde. Susma veda ederken. Yine iki kere. Biraz gül, bir şey söyle. Bakın burada bir kere si minörde atıyoruz. Bakın bir şey söyle, biraz gül, bir şey söyle derken bak la minörde biraz gül derken iki kere. Sonra bir şey söyle de si minöre geliyor. Si minörü bir kere atıp la minör ve do majörü ikiye böleceğiz orada. Yani şu olacak. Biraz gül, iki, bir şey söyle giderken. Yani in, in çık, in, in çık. Yani la minör. Yani şu. Biraz gül, bir şey söyle giderken gitme. Yine aynı. İki kere. Hemen gitme, kal. Biraz dur, daha erken. Sonra tekrar. Yalnızlık eski bir ezber, ayrılık alışkanlık, sensizlik bana dost bana eş. Bu kadar mağrur olma, inan sen olmasan bile hayat devam eder, doğar güneş. Susma.
Veda ederken biraz gül, bir şey söyle giderken. Gitme, hemen gitme, kal biraz dur daha erken şeklinde ilerliyor. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bu haftaki videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sağlıklı kalın.